Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball puanımızla yeni bir ikon daha alacağız. Daha öncesinde ben üç tane ikon futbolcu almıştım mağazadan. Bu dördüncü olacak. İlk olarak Bergkamp'ı almıştım. İkinci Roberto Carlos'u, üçüncü de Beckenbauer'u. Ve Fernando Torres, Ryan Giggs geldikten sonra tabii ben Torres'i çok istiyordum. Bir Rummenigge, iki Fernando Torres diyordum hep. Ve Fernando Torres mağazaya eklendi. Onu alıp bir fullleyelim. Ama öncesinde elimdeki tüm ikonları size göstermek istiyorum. Ben de on sekiz tane ikon futbolcu var. Hani oyuna herhangi bir myclub para yatırıp myclub parası falan satın almadan şansımızla toplamda on sekiz tane ikon futbolcu sahibi olduk. İki tanesini Konami hediye etmişti. Messi ve Ronaldo'yu. Ben Maradona'yı da sildim. Hani geçen sene hediye edilen Maradona'nın ikon kartı var. Onu da yanlışlıkla silmiştim. E sonrasında top açılım mağazadan da üç tane tabi aldım. beş tane böyle geldi. Gerisi de top açılımlarıyla hep kadromuza katmıştık. Ne yazık ki ikon kadroyu tamamlayamıyorum. Kalede bir eksiğim var. Bir de savunmada. Hani bir stoper gelirse güzel olur. Ben Maldini'yi dörtlü savunmada bek olarak kullanıyorum. Sağ bek olarak. E şimdi tabii üçlü stoperde bir tane ikon stopere ve kaleciye ihtiyacım var. Mağazadan da Rummenigge ve Fernando Torres'i çok istediğim için hep kenarda eFootball puanını tuttum. Yedekleri de göstereyim. Yedeklerde bu ikonlarım var. Bir de kadroya almadığım Morientes'le Guti var. doksan dörtlük Morientes ve doksan üçlük Guti de hani on sekizin dışında. Çünkü bazı bölgelerde çok fazla yığılma oldu. Örneğin elimde o kadar santrafor var ki birçoğunu kullanmıyorum. Hani istediğim tarzda değil ya da e, işte ofansif orta sahada fazla oyuncularım var. Çoğunu kullanamıyorum. Aynı bölgelere oyuncular geldi. Bendeki şanssızlık o oldu. Belli pozisyonlara çok fazla ikon geldi üst üste. Bazı yerlere gelmedi. Şimdi Fernando Torres'i alalım. Elimde benim Rashford'un hızlı ikon olarak tabii elimde Rashford vardı. Şimdi bir başka hızlı forvet Fernando Torres de kadromuza gelecek. Oyunda şimdi bir Rummenigge kaldı. O da mağazaya ne zaman eklenir bilinmez. Rummenigge'yi de çok istiyorum. Hani o da gelirse Rashford, Torres, Rummenigge üçlüsünü ileri hatta kullanmayı e, böyle hayal ediyorum diyebilirim. Tabii mesela bir Michael Owen'ı da düşürmek için şansımı denemiştim. Gelmedi. Olur da Liverpool ileride gelirse Michael Owen'la yine onun için şansımı deneyeceğim. Owen da hani benim için kenarda adını yazdığım ikonlardan bir tanesi. Onu da bu sezon ancak top açılımıyla düşürebiliriz. Hemen şimdi mağazadan bir ikon futbolcuyu alalım arkadaşlar. Fullleyelim. Bir maksimum halini görelim. Mağazaya geldiğimiz zaman benim toplamda elli altı bin yedi yüz elli eFootball puanım var. Ha, bu kadar eFootball puanım nasıl oldu? Onlara da değineceğim arkadaşlar. Hani benim bu dördüncü ikonum, bir ikon daha alabiliriz. Yani şu an bir Rummenigge gelseydi ikisini birlikte belki paket yapacaktık bugün. Şimdi aşağıya bir gelelim. Öncelikle Fernando Torres'i kadromuza katalım. Şöyle aşağıya doğru inelim. Biraz daha, biraz daha. Fernando Torres nerede? Evet, burada. elli altı bin yedi yüz elli eFootball puanı istiyor ve myclub parasıyla ikon düşüremiyoruz. Artık eFootball puanıyla almak zorundayız.
Fernando Torres'i kadromuza katalım. Milan'dan düşüremedik. Haftalardır hiçbir ikon düşüremedik şu hesaba. Ama şimdi eFootball puanıyla en çok istediğim ikonlardan birisini kadroma katacağım. Darısı sizlere arkadaşlar. İnşallah sizler de en çok istediğinizi en yakın zamanda eFootball mağazasından alırsınız. Ya da myclub parasıyla düşürürsünüz. Anlaş diyelim. Ve Fernando Torres'i kadromuza katıyoruz. Benim bu çok uzun süredir hayalini kurduğum andı. Ve bu şekilde gelecekmiş meğerse. Top açılımlarıyla düşüremedik. Bu ekranı eFootball mağazasından puanımızla satın alarak görüyoruz. Ve Fernando Torres doksan sekiz seviyeye kadar ulaşmakta. Atletico Madrid takımında doksan dokuzu görüyor. Tabii ben Atletico Madrid'i seçmem ama doksan sekizlik hali de işimi çok ama çok görecektir. Fulllemek için de iki yüz binin biraz üzerinde iki yüz on dört bin antrenör puanı istemekte Fernando Torres. Hemen şimdi bir fullleyelim. Özelliklerine bakalım. Kadrolarda kullanalım. Bir de benim en yüksek takım güçlü bir kadrom var. Hani orada en yüksek seviyeleri dizdiğim bir kadro. Oraya da bir yerleştirelim, bir bakalım. Hemen bir fullleyelim Fernando Torres'i. Fernando Torres'e hemen bir antrenman basalım. Antrenman diyelim. iki yüz on dört bin, birazcık da küsuratı var. Şöyle biraz da aşağılardan gel, gelelim. Şuradan da bir kırk iki binlik basalım. Bol bol gitti. Çok fazla antrenör var elimde. Etkinliklerden hep birikiyor. Maç day'lerde de veriyorlar hani e, antrenörleri. O yüzden hani zamanla elimizde çok ama çok birikiyor. E, taştı bile gelen kutusu dokuz yüz doksan dokuz yazmakta. İnanın orada daha da fazlası var. Aldı, ne kadar orada dokuz yüz doksan dokuzun üzeri göstermemekte. Hani belki arka planda iki bin tane de olsa maksimum dokuz yüz doksan dokuz yazıyor. otuz sekize artık yaklaşıyoruz. otuz sekiz de Kayseri'nin plaka kodudur. Benim çok yakın arkadaşlarımdan biri de Kayserilidir. Hani Kayseri'de yaşıyor hatta. Ee, onunla dört sene ev arkadaşlığı yapmıştım. otuz sekizi görünce aklıma o geliyor. Buradan da selam olsun tüm Kayserili arkadaşlarımıza. Ee, Fernando Torres'i fullledik. doksan sekiz seviyeyi gördük. İleri diyelim. Hemen bir kadroya yerleştirelim Fernando Torres'i. Fernando Torres'i şöyle bir hemen alalım. Yedeklerden birinin yerine yeriyle değiştirelim. Hadi şuradan Nakata'yı çıkaralım. doksan sekiz Van Basten'in olduğu yere bir alalım. Burada doksan sekizlik halini göreceğiz. Gizli forvet, önce bir oyuncu ayrıntıları diyelim. Hangi pozisyonlarda güçlendirebiliriz kendisini? Yok, tamam. Zaten bir santrafor ve bir gizli forvet. İkisinde de koyu yeşil görmekteyiz. Peki gizli forvette hangi seviyede oynuyor? doksan üç seviyede oynamakta. Ben yeri gelir gizli forvette, yeri gelir e, santraforda kullanmayı düşünüyorum kendisini. Şöyle bir e, özelliklerine bakalım. doksan sekizlik haliyle hangi özelliklere sahip? Sağ ayaklı futbolcu, yirmi bir yaşındaki haliyle gelecek. Boyuna da baktığımız zaman bir seksen altı boyuna, boya sahip. Kontra atak kısa pas oyuncusu. Ofansif farkındalığı doksan altı, top kontrolü doksan iki, top sürme seksen beş, to-, sıkı top tutma seksen altı. Burada tabii ofansif farkındalık çok önemli. Bu anlamda güzel. Tabii bitiricilik, şut gücü, bu değerler de çok önemli. Bitiriciliği doksan sekiz.
Kafa doksan, gayet güzel. Falsosu seksen üç. Hız, hız çok önemli. Ben hızlı oyuncuları çok seviyorum. Hani Van Basten'i kullanmama sebeplerinden birisi de o. Hani çok hızlı değil, bir de oyun tarzı kurnaz, fırsatçı golcüler benim oyunuma biraz daha uyumlu. Hızı doksan dokuz, hızlanma doksan altı, şut gücü seksen dokuz. Ta-, daha da yüksek olsa daha da hoşuma giderdi. Bu da güzel. Sıçrama seksen dokuz, fiziksel temas seksen üç, dengesi seksen yedi, dayanıklılık doksan. Zayıf ayak kullanımına geldiğimiz zaman da iki, yeteneği üç, fiziksel durumu da altı. Hemen bir sağ yapalım. Becerileri de bunlar arkadaşlar. Hemen şöyle becerilerini de göstereyim. Ve fırsatçı golcü. Savunma arkasına koşuları sıklıkla yapacaktır. Hızlı da bir futbolcu. Zaten efsane kartını da kullananlar, e, ben de kullandığım için çok iyi biliyorum. Savunma arkasına iyi kaçıyor. Eksik olduğu yanlar da var ama artı özellikleri de çok fazla. Fernando Torres'te de bundan sonra, e, sıklıkla maçları sizle, e, sizlere sunmaya çalışacağım. En azından sizler de görüp arkadaşlar belki almayı düşünüyorsanız hani o konuda alırım ya da almam yönünde size fikir olacaktır. Bir de benim böyle çok yüksek seviyeli futbolculardan kurduğum bir kadrom vardı. Bir de Fernando Torres'i orada görelim. Şimdi ben geri diyeyim. Takım şurada bir kaydedelim. Takım yönetiminden o kadromu size göstereyim. Takım değiştir diyelim. Tabii hani ben milli takımı seçtiğim için e, oyuncular hani kendi takımlarına daha yüksek seviyeye çıkıyorlar. Milli takımı seçtiğimden dolayı hani o yükselme olmamakta. Benim böyle online maç, matchday gibi kadrolarım vardır. Hani hazır hemen hızlı bir şekilde böyle maça çıkıyorum. Örneğin arkadaşlık maçı oynayacaksam ya da bir online maça çıkacaksam direkt online'ı seçiyorum. Hazır kadro. Örneğin tıklayayım şurada, onayla diyeyim. Bu kadro hızlı bir şekilde maça çıkıyorum. Maçımı oynuyorum. Haftalık kadroyu genelde yeniliyorum ama kondisyonlar güncellenmediği için çok fazla oynama yapmıyorum. Şimdi en yüksek seviyeli oyuncuların olduğu yere gelirsem ilk sıradaydı o. L. Roman menajeri vardı orada. L. Roman'ı kullanmıyorum. Online maçlarda arkaya çok adam kaçırıyor. Ee, hani ama böyle maliyeti yüksek olduğu için sadece göstermelik hani, e, burada onu kullanıyorum. Şimdi bir Fernando Torres'i kadroya katalım. Şöyle Fernando Torres'i doksan sekizlik seviyeli haliyle doksan yediliklerden biriyle yer değiştirelim. Yedeklerde Romario vardı. Takım gücümüz beş bin otuz dört oldu. Yedeklerimiz bunlar. Minimum yedeklerde doksan yedi seviyeli futbolcular var. İlk on birde de kalecimiz doksan dört. Hani doksan yedi yok, doksan yedinin altında yokmuş cidden. doksan altı falan yok, gözüme çarpmadı. Bunlar da bu sezon düşürdüğüm en yüksek seviyeli futbolcular. Hani ana hesabımda düşürebildim. Ve Ronaldo tabi hediyeydi ya da Messi hediye kartlardı. beş bin otuz dörde kadar ulaştık. Tabi Manchester United falan seçsek, işte oyuncuların kendi takımlarını seçtiğimizde bir tık daha seviyeler yükselecek. İnşallah sizler de en çok istediğiniz ikonları, futbolcuları en az myclub parasıyla düşürürsünüz. Şimdiden düşünen arkadaşlarımıza, kadrolarına oyuncu katanlara hayırlı olsun diliyorum. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.